Hazreti Hızır aleyhisselam ile karşılaşan Evliya, İbrahim bin Edhem'in kıssası. Belde halkının Belh Sultanı diye bildiği İbrahim bin Edhem, gençliğinde altın tahtı üzerinde saltanat sürer, orduları ve hazineleriyle övünürdü. Ancak gönlünün bir köşesinde daima bir huzursuzluk vardı. Sarayının içinde ihtişamlı sofralar kurulsa, altın avizeler ışıldasa bile içindeki boşluğu hiçbir şey doldurmuyordu. Bir gece sarayının en yüksek katında istirahat ederken birden tavandan gelen sert gürültülerle irkildi. Hemen muhafızlarını çağırdı. "Kim var orada? Bu nasıl cürettir?" Bir ses yankılandı. "Bu hanın sahibi sen misin?" İbrahim bin Edhem hayretle, "Burası benim sarayımdır. Kimdir o orada gezen?" Ses bir kez daha cevap verdi. "Biz deve arıyoruz." İbrahim bin Edhem sinirlenip haykırdı. "Sarayın damında deve mi aranır?" Cevap geldi. "Peki sen de altın tahta oturarak Allah'ı mı arıyorsun?" Bu söz İbrahim'in kalbine bir hançer gibi saplandı. Gece boyunca uyuyamadı. Ertesi gün av için şehrin dışına çıktığında bir ses kalbine hitap etti. "Ey İbrahim, sen saltanat için mi yaratıldın yoksa hak yolunda bir yolcu olmak için mi?" Av peşinde koşarken birden peşinden gelen geyik dönüp konuştu. "Ey İbrahim, sen bunun için mi yaratıldın?" Bu olağanüstü hal karşısında İbrahim bin Edhem titredi. Yeryüzünün geçici saltanatını terk edip Allah'ın rızasına koşma arzusuyla yanıp tutuştu. Sarayına döndü, tahtını bıraktı, elbiselerini çıkardı, eski bir derviş hırkasına büründü ve Belh'i terk ederek çöllere düştü. Hızır aleyhisselam ile karşılaşma. Bir gün Şam yakınlarında inzivaya çekilmişti. Açlık ve yorgunlukla sınanıyordu. Gecenin bir vakti bir zat çıka geldi. Yüzü nurlu, bakışı derin ve huzur doluydu. Ona selam verdi. "Selam sana, ey İbrahim. Sabırla yürüyorsun ama kalbin hala sorularla dolu." İbrahim şaşkınlıkla, "Sen kimsin?" O zat tebessüm etti. "Ben Hızır'ım. Allah seni seçti, sana sabrın ve teslimiyetin sırlarını öğretmem için gönderildim." Hızır aleyhisselam ona üç öğüt verdi. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yetendir. Rızık için halkın kapısına bakma, hak kapısı sana yeter. Kalbinin Rabbine bağlan, halkın övgüsüne de yergisine de kulak asma. Sonra Hızır aleyhisselam elindeki su kırbasından bir yudum içirdi. İbrahim bin Edhem'in kalbi sanki nurla doldu. O andan sonra dünyayı değil, Allah'ı isteyen bir derviş oldu. İbrahim bin Edhem'in dersleri.
İbrahim bin Edhem hayatının geri kalanını zühd ve takva içinde geçirdi. Şam sokaklarında un çuvalı taşıyarak çalışır, kazandığını yoksullara dağıtırdı. Bir gün ona sordular: "Ey İbrahim, sen Belh'in sultanıydın, nasıl oldu da bu hale geldin?" Şöyle cevap verdi: "Ben sultan idim ama içim köleydi. Şimdi halk beni köle sanıyor ama kalbim Rabbimin huzurunda hürdür." Bu kıssadan çıkan hikmetler. Dünya saltanatı geçicidir, kalıcı olan Allah'a kulluktur. Hızır aleyhisselam gibi manevi rehberler, gönlü arayışta olanlara yön gösterir. Tevekkül ve teslimiyet, kulun kalbine gerçek huzuru getirir. Dışarıdan fakir görünmek, Allah katında zengin olmaya engel değildir.